Hayatımda ani değişimler oluyor ve ben buna ayak uyduramıyorum. Bir anda her şey değişiyor. Bir gecede hayatım değişti diyenlerdenseniz bu videoyu mutlaka dinleyin. Neden mi? Çünkü jenerasyon gezegenler dediğimiz Kaldi sıralamasının dışında kalan, bizi kolektifte etkileyen, toplumda etkileyen Uranüs gezegeni ve onu etkileyen ve onun için kullanılan florit hakkında sizinle konuşuyor olacağız sevgili dostlar. Eğer hayatınızda az önce dediğim gibi bir anda anlık değişimler oluyor ve siz buna ayak uyduramıyorsanız, evet jenerasyon gezegenleri tüm toplumu etkiler fakat sizin kişisel bir gezegenle temasa geçtiği anda mutlaka hayatınıza floriti koymalısınız derim sevgili dostlar. Florit çiçek demeti olarak geçer aslında doğal taş dünyasında. Mineral bakımından gerçekten zengin ve baktığımız zaman yeşilli, mavili, çok hoş renklere sahip, gerçekten bir çiçek demeti gibi olan bir taştır. Bunun bir kolyesini ya da bilekliğini ya da nasıl uygun görüyorsanız bir kütle taşını masanızın üzerinde bırakabilirsiniz. Uranüs'ün o sizi yıpratan, bir anda sarsan etkisine karşı ne yaparsınız? Mutlaka floriti hayatınıza koymanızı tavsiye ederim sevgili dostlar. Görüşmek üzere.